Pulse.
Yes.
İsveç'te Lund Üniversitesi'ndeki araştırmacılar saniyede tam 5 trilyon kare kaydeden yeni bir video kamera geliştirmeyi başardı. Kimyasal reaksiyonları süper ağır çekimde gözlemleyebilmek için geliştirilen kamera dünyaya yeni bir pencere açacak. Sosyal medyada çok popüler olan ağır çekim videoları hazırlamak için saniyede 100 bin ile 250 bin kare kaydedebilen kameralar kullanılıyor. İsveçli araştırmacıların geliştirdiği kamerayla tek bir ışık huzmesini adeta havada dondurmak mümkün. Bu inanılmaz hıza ulaşabilmek için araştırmacılar kameranın aynı anda 4 farklı kare çekmesini sağladı. Özel bir yazılımla deşifre edilen görseller birbirinden ayrıldığında kaydedilen görüntü ışığı donduran hıza ulaşabiliyor. Daha önce bilim insanları saniyede 4,4 trilyon kare hıza ulaşmış ancak 5 trilyon kare sınırı aşılamamıştı. Patenti alınan kameranın 2 yıl içinde piyasaya sürülmesi bekleniyor.